Az önce mama ve kum siparişimiz geldi. İki tane on litrelik kum aldık. Burada da toplam farklı markalardan oluşan sekiz kilo kısır mamamız var. Bir de bugün ben cimcimeme, cimcimeme yatak aldım. Gerçi sadece cimcimeye değil, haylaz ve kısmet de. Evet, haylaz test edip onaylasın bakalım. Bu arada bu kumdan memnun kaldım. Güzel bir kum. Türkiye'de var mı bilemiyorum ama açıkçası ikinci kez alışım. Ay. Kısmet. Bu da kum kapları. Cimcime. Cimcime kızım da test edip onaylasın bakalım. Kokla. Kokla babam kokla. Mamalar da koklansın. Kısmet. Hii, kısmetim su içiyor. Oh.